Merhaba sevgili teraziler. Oğlak burcundaki dolunay ile birlikte eviniz, aileniz, ebeveynlerinizle ilgili dönüşümler ve gelişmeler olabilir. Daha önceden girişimde bulunduğunuz ev, mülk alım satımı, kiralama, taşınma, dekorasyon, tadilat gibi kavramlar sonuçlanabilir. Evde çalışabileceğiniz iş imkanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bugün 2 Temmuz 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay 5-19'da güneşle karşı açı yapacak ve Dolunay meydana gelecek. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerin ve yeni düşüncelerin olgunlaştığı, görünür hale geldiği bir dönemdeyiz. Oğlak Burcu Dolunay'ı geleceğimiz, kariyerimiz, toplumsal statümüz, aile büyükleri ve otorite kavramları ile ilgili konularda dönüşümler ve önemli farkındalıklar ortaya çıkarabilir. Yengeç burcundaki Güneş, Balık burcundaki Neptünle üçgen açı yapacak. Ruhsal ve manevi kavramların güçlendiği, ailemizin ve yakınlarımızın yardım ve desteklerini alabileceğimiz bir dönemdeyiz. İhtiyacı olan kişilere karşı duyarlı davranabilir, yardım edebilir, aynı yardımlarla biz de karşılaşabiliriz. İkizler burcundaki Merkür ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki ahenkli açı, zihinsel yaratıcılığımızı yükseltebilir. İlginç fikirler üretebilir, sürpriz haberler duyabiliriz. Müzik yarışmacı Nali taşırken ikinci